Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Evet.
Yanımda da İlayda ablam var.
Merhaba arkadaşlar. Naz'ın kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben oyunu size kısacası anlatayım. Şimdi arkadaşlar biz e, önümüzde kağıtlar var ve o kağıtları arkadaşlar böyle bandana ile e, gözlerimizi bağlayacağız ve gözlerimizi bir kişi arkadaşlar, bir kişi mesela ben işte taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Göz şeyi bulamadık arkadaşlar.
Taş kağıt makasla Naz yendiyse ben Naz'a işte elma çizeceğim ve gözü kapalı bir şekilde Naz elma çizecek. Ama şu var ki ben benim verdiğim süreyle, hani ben bir dakika dediysem Naz iki dakika verecek veya işte kendi kafasına göre dakika verecek arkadaşlar. İzniniz varsa başlayalım. Şimdi arkadaşlar kamerayı şuraya
Vardı canım, var. Olmaz olmaz mı?
yerleştirelim. Ben e, taş kağıt makas yapalım Naz'cığım.
Heh, tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
İyi. <laughs>
Ben yapıyorum. Sen mi kapatırsın, ben mi kapatayım? Ay bu bir saniye.
Ver ben kapatayım.
Şöyle yapalım ablacığım.
Sana yardımcı olayım ben. Arkadaşlar. Ben Naz. Da. Tamam neyse.
Kapattım.
Saçını bozmadan yapıyorum.
Nasıl evet? Naz şimdi hangi e, kaç dakika vereceksin?
Arkadaşlar gözü kapalı slime challenge da yapabiliriz. İstiyorsanız.
Nazcığım kaç dakika vereceksin? Ne çizmemi istiyorsun? Kalemi falan elime ha, tamam.
Tamam. Arkadaşlar ne çizsin?
Ne çizeceksin?
Ben e, ben sana söyleyeyim.
Şuraya ayarla.
E, şey çiz. Saat çiz hadi.
Of Naz sen de.
Ama çok dakika vereceğim. İki dakika.
Kaç dakika? Dur şu küçük alalım.
Baya iki buçuk dakika veriyorum. Şöyle göstereyim. İki buçuk dakika. Başlıyorum. Açmıyorsun değil mi?
Naz kolum değiyor ama.
Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Naz ya.
Tamam özür dilerim ya. Allah kızıyor bana. Biraz ters gözüküyor ama. Hakikaten görmüyor. <gasps> Önceki videoda hile yapmış kendisi. Boyama çizme challenge'da değil mi? Bak gülüyor bir de. Son bir dakika. Pardon. <laughs> bir elli altı, bir elli sekiz. Yok bir elli, bir elli üç. Of.
Naz sus bir.
<laughs> Söyleyemiyorum bugün niyeyse.
Aa. İşte şunu da şuraya şöyle atalım.
Biraz süs de yani daha vaktim var. Kendi saatini de çizebilirsin.
Kendi saatimi görüyor muyum Nazcığım, çizeceğim.
<laughs>
Çalar saat yaptım arkadaşlar.
Çok güzel çizdim.
Ben çizelim.
Hakikaten görmüyor. bir yirmi iki.
Bitti.
O zaman duraklatalım. <laughs>
Nasıl ya? <laughs> Buna kaç puan veriyorsun?
Bak bu ne?
Buna kaç puan veriyorsun Nazcığım?
Hadi buna üç puan vereceğim.
Kendini ne kadar çok beğendiysen.
Bu üç puan bence arkadaşlar, üç puan ideal. Bence iki puan olmaz çünkü bu yani insanın yanında yazmışım. Bir de çalar saat yapmış arkadaşlar. Bence çalar güzel olmuş. Evet.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Peki hala devam edelim.
Şimdi sende sıra bebeğim. Şimdi ben senin gözünü kapatacağım.
Bebeğim. Bebeğim. Canım benim.
Gel.
Aa, bence çok güzel oldu. Aa, saçım.
Tamam.
Aa, saçım. Saç saçımı bağladım lan.
Tamam mı olsun? Bir şey olmaz. Şimdi ben senden ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun? Lütfen kolay bir şey.
Telefon. Ve sana al şurada. Ve sana kaç dakika veriyorum biliyor musun?
Kaç?
Bir.
Hadi ya. Bir buçuk ver bari.
Tamam hadi bir buçuk olsun.
Baş yok, ben, ben daha başlayayım. Sen bana başlayınca başlayacağım.
Tamam başla.
Atıyorum ya. Ne yapıyorum ben ya? Şöyle noktalar koyayım.
Son on beş dakika.
Ne, on beş dakika mı?
Hı hı.
on beş dakika.
Evet on beş saniye.
Ha.
Ah!
İnşallah güzel olmuştur.
Bitti. Dokunma.
Ah, yapamadım. Aa, saçım. Nasıl? Kötü mü?
Ya arkadaşlar şuna kaç puan vereyim ya? Ben kaç puan vereyim Allah için buna?
Oh.
İki puan.
Niye?
Şaka yaptım. Üç.
Ama bunu üç puan veririm arkadaşlar. Bir de gözüm kapalı ya.
Ne yapayım ben çalar saat yaptım.
Arkadaşlar şuna bakın. Bir de Nazlı oyun dünyası yazdım üzerinde. Bunu beş verilir.
He he. Yok hadi dört.
Allah bunu tam tam dört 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 iyi.
Tamam dört yaptım.
Tamam tamam dört.
Sen de bana böyle şey yaptın.
Tamam tamam. Adaletli olalım lütfen.
Evet Nazcığım.
Aa, saçım bağladı. Aman düğümledi.
Ee, bandana nerede be?
Bu ay düşüyor.
Naz, şimdi sen bana bir şey söyle.
Pardon, çok özür dilerim. Kitap düştü.
Naz sen bana bir şey söyle artık.
Ben bağlayayım.
Ben bağlıyorum aha.
Ne mi söyleyeyim ben sana? Ben sana dur. Bir dakika demişsin sen.
Tamam. Söyle Naz.
Ee, bu bir şey söyleyeceğim ama bu, bu, bu telefon niye böyle oldu? Dur. Bir dakika.
Ha, senin yaptığın işin Naz.
Yok, ke, şeyi açık değil. Ee, şeyi saat ama şey ışık ışık.
Tamam hadi Nazcığım, ışığı açık olmasın.
Tamam. Dur. Tamam.
Ne yapacağım Naz?
Ne mi yapacağım? Ne yap biliyor musun? Muz yapmış. Yani muz anlamında. E sana iki dakika verdim. Evet. Dur daha başla. Evet başla. Ne sen de bakıyorsun hatta?
Niye dalga? Hayır öyle bir şey tabii ki de yapmıyorum. Dur, şurayı da çizeceğim. Naz ne yapıyorsun?
Ama bu atlamak gö gö görebiliriz. Çünkü sen o erkeğe gittiğin için. Sanki gittiğin için yapıyorsun ama.
Naz vallahi bir şey yapmıyorum ablacığım, görünmüyor. Naz görünsün be bu.
Ben böyle yapacağım.
Naz görünmüyor diyorum sana.
Yalancı.
Vallahi be.
Bakıyorsun işte. Bakıyorsun işte.
Bakmıyorum dedim. Aa. Bakmış halim mi Naz? Allah için bakmış halim mi?
Şöyle gösterdim gözüküyor mu? Evet.
Şu. Yanlış anlaşılmasın.
İki. İki puan. Bence.
Tamam.
Diyorsun.
Tamam. Bundan sonra ben de senin...
Tamam.
Hı. Aa, arkadaşlar bak. Pislik bana şey yaptın değil mi?
Ne?
Hile yaptın değil mi?
Ne hilesi ya? Ne hilesi?
Olsun yetiştirdim ben işte.
Ne hilesi be? Ben hile mi yaptım? Aa, hiç beklemem. Hiç beklemem. Değil mi arkadaşlar?
Konuşma sen konuşma.
Ablacığım. Ablacığım. Bebeğim benim.
Gel buraya.
Allah ben bak. Allah ben benim de var ya. Geri çekti. Aa, saçım sakın bağlama. Aa saçım. Aa, saçım gidiyor.
Naz, senden çok güzel bir şey isteyeceğim.
Ne?
Bana bir tane çiz biliyor musun?
Ne?
Bana bir dakika veriyorum.
Evet. Sen sakın otuz saniye yapma.
Evet, sana bir dakika veriyorum ve senden kalem istiyorum ve başlatıyorum.
Başladı mı? Vallahi şurası aldım ama. Şöyle. Ay taşıdım mı? Şöyle kendi alanımda yapmak istiyorum. Şöyle bir çizmek istiyorum ya.
Son yirmi saniye.
Kesin otuz, otuz verdin değil mi?
on saniye şimdi mi geçecek?
Şu gıcık oldum be. Dur şöyle şöyle boyamak istiyorum.
beş, dört, üç, iki.
Bitti. Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapamadım. Bir şey.
Ne yapıyorsun sen?
Yanlışlıkla şey yapmışım ya. Dakika ayarlamışım.
Ya sen bir şey yaptın.
Yanlışlıkla da dakikayı ayarlamışım Nazcığım.
beş dakika mı yaptın?
beş dakika ayarlamışım yanlışlıkla. Benim buna puanım bir.
Abartma. Tamam. İki puan verdi arkadaşlar. Sizi kandırdı. Sen ne kadar kandırıcı kızsın be. Bir şey söyleyeceğim. Bizim söylediklerimiz aynı olsun. Şu anda dört. Efendim.